Sevgili izleyenler, ekranda gördüğünüz ev Bursa'da bir çöp ev. İşte ihbar üzerine evi temizlemek için zabıta ekipleri oraya gönderildi. Mahalle muhtarı ve polis nezaretinde 74 yaşındaki kadının evine giden ekipler temizliklerini yaptıkları adreste naylon poşet içerisine sarılı yüklü miktarda para buldular. Uzun sürede o paraları sayan zabıtalar evden çıkan 222 bin lirayı kadının banka hesabına yatırırken bizler gibi bir hayli şaşkındılar.
Zabıtalar çöp evden çıkan paraları saya saya bitiremedi. Osman Gazi Belediyesi ekipleri bir ihbar üzerine 74 yaşındaki kadının evine gitti.
Paranı verecekler, çekmek zor değil. Yok yok, sen anlatma bana.
Çöp evde yapılan temizlik sırasında ekipler bir torbanın içinde yüklü miktarda para buldu. O torbanın içinde 112 bin lira Türk lirası ve 6100 dolar, yani yaklaşık 100 bin lira para vardı. Çöp evden çıkan 222 bin lira için kamera kaydı eşliğinde tutanak tutuldu. Ekiplerin temizlediği evinden ayrılmak istemeyen yaşlı kadın polis aracına bindirilerek banka şubesine götürüldü. Bankada tekrar sayılan para yaşlı kadının emekli maaşı aldığı banka şubesindeki hesabına yatırıldı.
Paranı verecekler, çekmek zor değil. Yok yok, sen anlatma bana.